Herkese merhaba dostlar, ben Çavo arkadaşlar, var ya gene mükemmel bir videodayız. Şu anda arkadaşlar 8000 kupa oldum. Arkadaşlar şuradan 9005 kredi alacağız birazdan. Ve arkadaşlar yeni karakter Kenji'yi bedavaya almış olacağız. Ve arkadaşlar ondan sonra Kenji ile videolar çekeceğiz. Yani Kenji'yi 30 rütbe yaptım videosu. Arkadaşlar ondan önce ben yani şöyle bir 8 saattir falan herhalde Edgar kasıyorum. Şaka ama gerçek. Şu anda 612 kupayım. Bildiğiniz gibi oyuna da daha yeni başladım dostlarım. Şu anda 612 kupayım, devam edeceğim. Yani arkadaşlar size şöyle diyeyim. Bir videoyu iki videoya paylaştırmış olacağım. Şöyle Edgar'la bir maç oynadığımız zaman 8000 kupa olup Kenji'yi satın alıyoruz. Bedava alıyoruz. Arkadaşlar son videomda, yani son videom bu olacak. Açıklamaya bıraktığım videoda arkadaşlar çok güzel bir çekiliş var. Katılmayı unutmayın. Yanımızda El Primo varmış. Aha Crow gel Crow. Crow, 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 senin kaçışın yok mu Crow? Al o zaman. Senin kaç... Ana kaçtı lan adam. El Primo, al El Primo, al El Primo. Çok Allah. Oo. Abi, öldü mü o da? Abi işte şaka mısın ya? Bu yüzden çift hesaplaşma oynamayı sevmiyorum ben ya. Bu yüzden çift hesaplaşma oynamayı sevmiyorum abi ben ya. Adamlar var ya, bir anda ölüyorlar. Gerçi ben de öldüm de yani. İnsan kaçmayı denir. Neyse sıkıntı yok, devam. Arkadaşlar bildiğiniz gibi hala takım arkadaşı arıyorum. 2 tane. Gelebilirsiniz. Şurada arkadaşlar 3 5 yük varmış, bunları almam lazım. Leon boşuna gelme oğlum. Ben senden yemem. Al o zaman Leon. Al Leon. Ben sana diyorum ki gelme diyorum değil mi? Gelme diyorum geliyorsun. Gelme diyorum geliyorsun. Gelme diyorum geliyorsun. Gelme işte. Bizim takım arkadaşıma Koko. Helal lan. Gel bakayım buraya. Ben mi Koko oldum? Aga be. Takım arkadaşımı.
Bugün iş iyi değil. Çıkıştı çıkıştı çıkıştı. 11 kupa lazım şu an. Şurada 2 tane 3 tane ödülümüz varmış. 2000 altın ver abi, Kenji'yi maxlayacağım ben bu videoda. Hı. Tamam, şuradan bir arkadaşlar 11 kupayı da alaydık. Tıttırdı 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 tıttırdı. Bayağı arkadaşlar hedefim 15.000 kupa yapmak. Umarım olacağız. Şu anda 15 gün var. 15 günde 1000 kupa kasmam gerek. Yok pardon. 7000 kupa kasmam gerek. Yani 500, 1500, 2000, 2500. Günlük 600-700 kupa kasmam gerek. Bu da çok zor. Arkadaşlar aslında benim var ya çok sıfır kupa karakterlerim var. Ama tek başıma olunca hiç oynayasım gelmiyor be. Buraya gelme sen yerim. Seni affetmem ben, git. Git. Git diyorum sana. Tamam bak paylaştık, git. Git diyorum sana, git. Allah'ım yarabbim. Abi git git. Abi manyak mısın sen ya? Allah'ım yarabbim, git diyorum gitmiyor, adama bak ya.
Tövbe ya. Neyse tamam. Maç win alıyoruz arkadaşlar, videoyu bitiriyoruz. Eğer win alırsam video biter. Biraz da heyecandan oyun oynayamıyorum abi. Video çekerken heyecandan oyun oynayamıyorum.
Arkadaşlar şöyle baktım, Edgar'ı var ya 200, en kötü 200 kupa kasmak gerekiyor. Ay 1200 kupa kasman gerekiyor. Teşekkür ederim Mortis. Şu anda yüke saldıracağım. Yük almayınca olmuyor abi. Mortis ecelin geliyor Mortis. Mortis. Ecelin geldi koçum. Allah ana. Al buraya. Gel Mortis buraya. Gel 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 gel. Laz Kopat demişken arkadaşlar Laz geldi aklıma be. Adam video çekmiyor artık, niye bilmiyorum.
Nedenini bilenler yoruma yazabilir. Ben bilmiyorum. Al o zaman.
Abi yapma bak. Vallahi var ya ayar olmaya başladım sana Mortis. Gel lan buraya. Bütün aksesuarlarımı kullanır seni gene vururum Mortis. Gel buraya. Mortis, Mortis, bak ya. Allah. Abi tövbe yarabbi.
Ha oh be, öldür şunu ya. Allah'ını seversen öldür şunu ya. Ha. Oh be, içim rahatladı yemin ederim. Gerçekten arkadaşlar var ya, adama ayar oldum. Bana gelme. Bana gelme. Bana gelme bedel. Bedel git. Bedel sana git diyorum bedel. Git diyorum sana değil mi? Git diyorum. Allah Allah. Şurada bir 8 bit varmış. Al o zaman 8 bit. Tıttırdı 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 tıttırdı. Oh be sonunda. Ama ben size ne dedim? Alacağım dedim, bu el win alacağım dedim. 615 kupa olduk. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şöyle çıktığımız zaman 11 kupa almış olduk ve 8000 kupayı bastım ve gel. Gel dedim, gel. Allah. Çok güzel. Haydi diyorum. Sıradaki şey Leon'muş. Tamam. Mortis neredesin? 8000 kupayı çok güzel bir şekilde oldum. 40 karakterimiz oldu. Abi fulle. Fulle. Acı yanı siksinler. Fulle. Fulle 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 fulle. Fulle abi. Fulle abi. Bas abi. Bas abi. Bir daha. Bir daha. Maksimum seviye. 1185 altın kaldı. Yıldız gücü alamıyoruz zaten. Eli bıçak tutar ve Niger'i düşmanı, neyse aksesuarlar ileri marş. Şifalı Hosmoki. Kenji son 3 saniye içinde alınan hasarın %50 kadarını anında iyileştirir. Çok güzel. Bunu kullanabiliriz. Neyse eşyaya bakalım dostlarım. Eşya diyor. Bunu boş ver. Hasar sağlığın %50'nin altındayken verdiğin hasar %15 artar. Kalkan. Ekstra 9 sağlık kazandırır, hemen kalkan verir. Bu kalkan sağlık tam dolu olduğunda 10 saniyede onarılır. Ver abi bunu bana. Aksesuar şu anda önemli değil benim için. Arkadaşlar Kenji'yi şöyle bedavaya satın almış oldum. Şu anda tam tamına 8000 kupayım arkadaşlar. Size şöyle karakterimi de göstereyim, karakterlerimi. Şöyle en az kupa bak. 1, 2, 3, 6, 9, 10, 12, 15, 18, 19 tane karakterimiz daha 10 rütbe olmamış. Yani arkadaşlar ben bu ayda bunları zaten 500 yapsam 15.000'i geçer. Ama tek başıma yapmak istemiyorum. Sizlerden yardım istiyorum. Şöyle Kenji ile de o zaman bir maç atalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim dostlarım. Gördüğünüz gibi bedava abi. Yeni karakter Kenji. Bedava.
Arkadaşlar vuruşu şöyle. Mortis gibi aynı. Kendini öne atıyor. İkinci vuruşta bilmiyorum. İkinci vuruşun neye benzetip hiçbir şeye benzetemedim. Pardon, ikinci vuruşu şeye benziyor arkadaşlar. Bibi'ye benziyor. Ultimi doldurmak istiyorum şu an. Şöyle ultimi doldur. Bakın arkadaşlar. Bir karakteri bulalım ilk başta. Bir de çok hızlı yürüyor ha. Heh, iki kişi var hem de şurada. Gel gel gel. Al bak bak bak. 1 2. Gördünüz mü nasıl vurdum? Dur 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 dur. Ha, ultimizi bir daha doldurduk. Çok güzel. Diğeri nerede? Heh, diğeri de oradaymış. Al o zaman. Abi gelsene şuraya. Abi senin kurtuluşun yok. Niye kaçıyorsun benden onu anlamadım ya. Allah'ım ya Rabbim. Dan bitti abi bu. Çok güzel. Kenji'mizi de almış bulunmaktayız. Arkadaşlar bundan sonra yani 30 rütbe yapacağım karakter %100 Kenji arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar Türkiye sıralamasına bir bakalım. Edgar'la şu anda kaçıncı sıralamadayım onu merak ediyorum. Savaşçılar yerel. Şu an ben hangi ülkedeyim abi? Neyse. Kenji'ye bakalım. Ben hangi ülkede olduğumu bilmiyorum şu an. Y falan yazıyor, bir şeyler yazıyor. Yalnız var ya bu ülkede yani 665'e getirmiş. Edgar bakayım burada kaç? 859. Arkadaşlar ben şu an Türkiye'de değilim ya. Dur bir dakika. Ayarlarda konumda Y falan diyor. Afganistan değil abi, Türkiye, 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 Türkiye. Neredesin Türkiye? Türkiye oley oley. Türkiye oley oley. Amma da ülke varmış ha. Heh. Ver abi Türkiye mi? Hı. Şimdi yerel. Savaşçılar. Bizimkiler en az 1000 yapmıştır ha bu karakteri. Abi sen şaka mısın ya? Şöyle git hadi. Bak oyun. Heh, Kenji yerel. Bak bizimkiler en az 1000 yapmıştır abi ya.
Al işte. Edgar, Edgar neredesin Edgar? Edgar, Edgar da 1200 yapmışlardı arkadaşlar, ben bir ara baktıydım. Yo 1027 neyse. 400 kupa sonra Edgar'la sıralamadayız. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Daha fazla bu şekilde videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya bir 20 beğeni gelse yeter. Hadi görüşürüz.